Kuşum gözlerde ne saklı, içimde bir haller var.
Emina Jahovic, Bebek'te sabah yürüyüşü yaparken kameralara yansıdı. Sırp şarkıcı zamanının büyük kısmını Mustafa Sandal'la evliliğinden dünyaya gelen oğulları Yaman ve Yavuz'la geçirdiğini söyledi.
Evet, çocuklarla en çok vakit onlara ayırmam lazım. Çünkü Yaman şu anda ergen. Ergen çocuklar biraz tabii ki zor demeyeyim de ama değişik. Benim çocuklarım olduğu için değil. Aslında yani iyi çocuklar. Bakıyorum iyi. Çok yeterince aşk alıyorlar benim tarafımdan. Önemli olan o. Bir de ben onlara gerçekten bütün zamanımı veriyorum. İş ve çocuk, başka bir şey yok.
Emina Jahovic, haziran ayında Melis Sütşurup'la evlenen eski eşi Mustafa Sandal için "O mutlu olsun bizim için yeter" yorumunu yaptı.
Mustafa Bey tarafından hani bu ilgiyi görebiliyorlar mı? Mustafa Bey ilgileniyor mu?
Görüyorlar, görüyorlar. Tabii babasını da çok seviyor.
Evlendi Mustafa Sandal da biliyorsunuz. Nasıl etkiledi çocukları? Nasıl karşıladılar bu durumu?
İyi, benim gördüğüm bir sorun yok. O mutlu olsun bizim için yeter yani.
Bu durumları çocuklar nasıl karşılıyor peki?
Çocuklar iyiler, iyiler. Yani hiçbir problem yok, hiçbir sorun yok benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi biz kendi evimizde tabii ki sadece kendi problemlerimizi konuşuyoruz. Babası orada kendi ilgileniyor. Öyle yani, bir sorun yok.
Yeniden evlenmeyi düşünmediğini belirten Jahovic, kalbinin de boş olduğunu sözlerine ekledi.
Peki siz evliliğe nasıl bakıyorsunuz? Yeniden evlenir misiniz?
Ben muhtemelen hayır.
Neden?
Neden peki?
Çünkü bilmiyorum ya, iki tane erkek çocuğum var yani, bilmiyorum, kendimi hayal edemiyorum. Ben geleneksel bir aileden geliyorum. Konservatif bir aileden geliyorum. Hatta bir erkek arkadaşım bile böyle <laughs> yok yani. Çünkü şu anda erkek çocukları büyütmek biraz farklı bir şey. Annesini böyle sürekli biriyle görmesi bence iyi bir şey değil yani.
Ne olursa evlenirsiniz peki?
Aha, çok aşık olurum, evlenebilirim. Nereden biliyorum? Yani hayır dediğim zaman bazen olur oluyor. O yüzden yani düşünmüyorum şu anda ama olabilir. Nereden bileyim? Allah biliyor işte. Ama aşk yani inşallah gelir yani. Ne bileyim.
Hayatınızda birisi yok şu anda.
Şu anda yok. Şu anda yok. Teşekkür ederim çok.
Teklifleri açığız diyorsunuz yani.
Teklife açık değilim ama benim için özel lazım, özel.
Teşekkür ederiz.
Zorum ben o konuda.
Zor musun güzelim, uzayıp gideyim.